Yabancı kimse yok burada, gel.
Gel abi gel.
Gel gel.
Ya tabağı için siz buradayım ben.
Tamam sen de iç gel hadi.
Gel sen de sırasın gel.
Gel, gel Serpinaz'a gel şimdi gel.
O gittiği yerden çabucağa gelmez.
Gelir gelir. Ha şimdi gitti gel. Gel.
Gel gel iyisin maşallah. Geçenkilerden çok iyisin gel.
Gel de iyice çek.
Buralardan.
Gel gel bir şeyler de ye gel.
Sandalye versene Duygu.
Yapma diyemez.
Kaç kız şuradan.
Gel abi götür gel.
Tut tut çok iyi oldu.
Hı?
Gülperi yengem merak ediyor değil mi?
Ee, iyi der etmez. Sana şimdi abi nasıl merak ediyorum ki.
Etmez misin ha?
Veysel'in hanımı
Ee, bir telefon çalsa içim sızılıyor.
Gel Umut abi gel.
Kazım amcamın kızı, oğlunun kızı.
Veysel de gelecek buraya şimdi. Buradaydı.
O da Hüsnü ablayı bileyim.
Kız yeter ablanın aklı geçmiş kız.
<laughs> Yeter anam artık artık.
E yeter ablam küçük mü? Ha neyi de teyze.
Kız küçük değil mi?
Hı hı.